Çok çabuk bağlanma davranışı yüzeyde bir aşk ihtiyacı gibi görünse de aslında daha derin bir duygusal açlığa işaret eder. Ve bu açlık çoğu zaman geçmiş yaşantıların ve erken bağlanma deneyimlerinin bir sonucudur. İlk adım bunu bir karakter sorunu gibi değil de öğrenilmiş bir ilişki örüntüsü olarak anlamak gerekir. Yani bu hal bir kusur değil, fark edildiğinde değiştirilebilecek, dönüştürülebilecek bir durumdur. Kişi önce şu sorularla kendi iç dünyasına bakabilir. Ben neden bu kadar hızlı bağlanıyorum? İlişki benim için ne anlam taşıyor? Ve yalnızken ne hissediyorum? Bu sorular içsel ihtiyaçları anlamada çok önemlidir. Çünkü çoğu zaman mesele birine bağlanmak değil, bağ kurma üzerinden kendini tamamlamaya çalışmaktır. Yani bilinç dışı bir şekilde şu inanç vardır: Hayatıma biri girecek ve tüm dünyam değişecek, her şey güzel olacak. Ama gerçek şu ki dışarıdan gelen bir ilişki içsel olarak eksik olan duyguları kalıcı bir şekilde dolduramaz. O yüzden bu ihtiyacın önce kişi tarafından karşılanabiliyor olması önemlidir. Terapi bu noktada çok etkili bir alan sunar. Çünkü yalnızca bugünü değil, geçmişteki meseleleri de anlamak için bir alandır terapi. Çünkü kişi yalnızca bugünü değil, geçmişten gelen duygusal yükleri de görmeye başlar. Bunların hepsi bugünkü bağ kurma biçimini şekillendirir. Diğer mesele yalnızlıkla kurulan ilişkidir. Eğer yalnız kalmak seni huzursuz ediyorsa bu alanı yavaş yavaş çalışmaya başlaman önemli. Yalnız geçirdiğin zaman kendini tanıma ve kendinle kurduğun ilişkiyi tanıma fırsatı verir sana. Diğer bir önemli etken de duyguları düzenleyebilmek. Kaygı geldiğinde hemen bir şey yapmak zorunda değilsin. O duygunun geldiğini fark etmek ve onunla kalabilmek bağlanma stilini dönüştürür. Ve bir başka diğer önemli kısımlardan biri de kendilik değeri ilişkiden bağımsız bir şekilde inşa edilir. Sen bir ilişkinin içinde olduğundan dolayı değil, sadece var olduğun için değerlisin. Kendini bir başkasının ilgisiyle tanımladığında kendi iç kaynaklarından uzaklaşırsın.